Ben Furkan. Bugün C S'de C S Skins'e kasa açma oynuyoruz. Hemen bir savaşa girdim. Videoyu hızlı bir başlangıç yapalım. Hiç takip edemedim ve kazanan kim oldu? Ana. Ana adam kazandı jackpot gibi. Jackpot döndü. Neyse, zararla başladık. Ee, hemen promosyon kodumu girerseniz beni çok büyük desteklemiş olursunuz. yüzde on bonus var. Buraya büyük harflerle Furkan yazarsanız, e, beni desteklemiş olursunuz. Bu benim için çok önemli. Gördüğünüz gibi hemen kasa savaşı yaparak videoya başlamak istedim. Kaybettim. Şansım yoktu. Buradan, e, sitede kasa açtıkça gördüğünüz üzere burada level sistemi var. Bu level atladıkça ücretsiz kasalar var. Ne kadar fazla kasa açarsanız o kadar fazla ücretsiz kasa açabilirsiniz. O yüzden bu sitede bu konudan çok şanslı. Kasa açtıkça da coin kazanıyorsunuz. Coinlerle de kasa satın alabiliyorsunuz. Çekilişlere katılabiliyorsunuz. Bir sürü bir sürü şeyler var. O yüzden mutlaka ve mutlaka bunları denemeyi unutmayın. Hemen onuncu seviye kasamızı açalım. Bu arada kanalda yeniyseniz kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Ve promosyon kodunu gerçekten kullanmanız gerekiyor beni desteklemeniz için. Ee, lütfen bir, e, beş dakikanızı ayırıp siteye girip promosyon kodunu kullanırsanız da benim için çok büyük faydası olur. Çünkü, e, sponsorluk anlaşmamız olduğu için promosyon kodu kullanılmasını istiyorlar. O yüzden bir vaktinizi ayırıp kullanırsanız bana çok makbule geçer. Hemen bakalım. Level kırk değildik galiba. O yüzden son kasamız. Aynen otuz beşiz. Eğer birazcık daha kasa açıp kırka ulaşırsam <clears throat> Factory gördüğünüz gibi bir sürü, e, coin kasmış olduk. Upgrade var. Eventler var. Bakın burada yazıyor. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Görevler var. Bunları her videoda söylememi istiyorlar. O yüzden söylüyorum. Biliyorsunuz bu videoları düzenli olarak izliyorsanız sıkılmış olabilirsiniz. Aha bakın bir kişilik boş yer var. Hemen girdim yüz yirmi dolarlık yere. Bakalım. En yüksek bana çıktı. Çok güzel başladım. beş dolar. Adam önde şu an. beş dolar. yüz yirmi dolarlık yere katıldık. beş dolar. Hadi güzel bir şey ver. Hadi yüksek dolarlı bir şey. Güzel. Hadi bakalım. Birazcık öne geçmemiz lazım. Hadi. altı dolar. Son iki kasa.
Hadi son kasa. yirmi üç dolar. Şu adam sonunda güzel bir gitti. Hadi bakalım. Abi bir dolarla kazandı adam. bir dolarla kazandı. İnanılmaz. Evet, şimdi güzel bir kasa açalım. Buradan bakalım neler gelmiş. Şu yüz yirmi dolarlık bir kasayı açalım bakalım ne çıkacak içinden. Evet. Hadi bakalım, yüz yirmi dolar verdik tam tamına. Kaç bu, ucuzdur ya. Aynen. Upgrade'e gidelim. En sevdiğimiz yer tabii ki de upgrade. Şuradan iki katı desek yüzde kırk dört güzel bir şans veriyor. Hadi bir deneyelim. Sağda kalsın. Hadi bakalım. U S P'si bıçağı çevirebilecek miyiz? Bir de faktörünü ve çevirdik. Dur ama dur dur dur. Dur, tamam durdu. Güzel. Upgrade'den hemen devam ediyoruz. Bu arada promosyon kodumu kullanmayı unutmayın. Biliyorum çok söylüyorum ama. Kaç dolar o? üç yüz doksan beş. Şu ben buradan seçeyim ya. Şöyle hızlıca atlayayım. yirminci sayfaya git bakayım. Tamam, üç yüzler iyi bu. Buradan gözünüze çarpan sizce ne güzel bıçak var. Bence bunların hepsi çöp. Birazcık daha gidelim. otuzuncu sayfaya gidelim. Aranın bak bu eldiven güzelmiş mesela. Şansımız yüzde kırk sekiz oldu. Bu sefer solda bıraktım. Hadi bakalım. Galiba gelmedi. Ya da geldi, geldi. Geldi. Güzel. Devam upgrade'den. Hemen iki katını seçelim buradan. Ne veriyor? yedi yüz otuz sekiz dolar. Bir buçuk katı. Ha bak bu güzel bıçakmış. Hop bunu alalım hemen. Hadi bakalım. Galiba gelmedi. Abi inanılmaz. Of. Neyse sıkıntı yok. Tekrar hemen kasamıza dönelim. Sağda solda bitirmek. Who is crazy? Kim çılgın? üç yüz dolarımızı verdik. üç yüz dolarlık tam tamına bir kasa açtık. Ve A K kırk iki Asimov var bari ya. yirmi üç dolar verdi. O zaman upgrade'e gitmemiz lazım. Bu yirmi üç doları on katı bir şey almamız lazım. Yok, beş katı. Çok zor bunlar ya. O zaman budur. Bu item kalsın. Birkaç tane itemi birleştirip koyarız. <clears throat> Burada benim favori kasam hangisiydi ya? Şu El Clasico'dan beş tane açmak istiyorum. yetmiş beş dolar verdik. Bakalım kaç dolar alacağız.
Evet, kırk iki dolar çıktı. Hepsini upgrade diyorum. Bir de şunu da koyduk. Tam altmış altı dolarımız var. Hemen bunun iki katı ne var? yüz otuz yedi dolarlık bir bıçağı çevirelim hemen bu altı tane skinimize. Bakın çöpleri koyduk. Ve bıçağımız oldu. Tertemiz. Hadi dur da bize beni şey yapma. Tamam, bu kalsın. Ee, exchange diye bir şey var arkadaşlar. Bu nedir dersiniz tam olarak? Mesela yüz otuz yedi dolarlık bir itemim var. Buradan başka yüz otuz yedi dolarlık item seçip, e, alabiliyorsunuz. E, takas yapıyorsunuz yani. Ya da kendi envanteriniz var, sallıyorum. C S'de beş yüz dolarlık envanteriniz var ama bıçağınız yok. Buraya geliyorsunuz, beş yüz dolarlık envanterinizi koyuyorsunuz. Bir tane bıçak alıp çıkıyorsunuz karşılığında. O yüzden gelip bunları deneyebilirsiniz. Şu otuz dolarlık kasadan bir beş tane açalım. yüz elli dolar olsun bakalım. yüz elli dolar verdik. Kaç dolar alacağız geri? yüz elli verdik. yetmiş altı aldık. Kötü aldık. Geri dönelim. Başka ne açabilirim buradan? Bakıyorum. Güzel bir kasa. Lady Luck. Bir tane açalım şundan bakalım. Ne gelecek? yüz elli dolarlık bir kasamız. Hadi. Bu çok ucuz ya. Bu çok ucuz. yetmiş yedi dolar. Yani çok ucuz dedim. Şu ikisini koyup iki katı ne verebilirsin bize? Bayonet. dört yüz kırk iki dolar. Bir buçuk katında üç yüz on iki dolara şunu bir alalım. yüzde altmış bir şans. Bence aldık. Bence aldık. Aldık. Geldi. Çok güzel. Rahat geldi. Güzel. Tamam, bu yine envanterimizde kalsın. Güzel katladık. Konami'den üç tane açayım. doksan dolar verdik. Bu arada arkadaşlar promosyon kodumu yine kullanmayı unutmazsanız çok severim. Çok söylüyorum biliyorum ama sponsorluk anlaşmış bunun üzerine olduğu için otuz vermiştik yanlış hatırlamıyorsam. altmış beş aldık. Bakayım. Kaç dolar bu? Hanami case. Hemen inip aşağıdan bakıyorum.
Geçtim mi? Ha, otuz, doksan verdik, yetmiş beş almışız. Pardon. doksan vermişiz. Neyse. Bakalım buradan <clears throat> Battle Pass diye bir olaylar da varmış. Hayır, Battles, pardon. Battle Pass değil, yanlış gördüm. Burada bakayım bir kişilik boş yer var mı aranan? Yok, yüksek, daha çok yüksek şeyler. Neyse, gerek yok. Upgrade'de yok. Görevlerde bitirmiş olduğumuz başı. Aha, bakın. Upgrade Master'dan buradan bir ödül aldık. Open Case dedik. Aa, kasaymış bu. Ücretsiz açıyoruz gördüğünüz gibi. Görevler var. Çok kolay görevler de var. Bunları gelip o yüzden mutlaka yapmayı unutmayın. Hemen sattık. Beleşi altmış sent aldık. Bakalım şimdi bu coin mağazasına girelim. Coin mağazasından bakın silah skin'i de alabiliyorsunuz. <clears throat> dokuz yüz elli sekiz var bende. beş yüz seksen üçe şunu al bakayım. Open case dedim, ücretsiz. Full bıçak mı var bunun içinde? Yo. Bakalım. Coin ne aldık? Gördüğünüz gibi sadece coin biriktirip skin de alabilirsiniz. Oo! iki yüz bir dolar. Bakın çok iyi geldi. Zınk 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 zınk. Hepsini koyalım. Bir buçuk katı ne var? Of, karambit tertemiz. Sağa atalım şunu. Açalım. sekiz yüz altmış dokuz dolarlık. Bak kırk seviye olmuşuz. Yeni ücretsiz kasamız var. Ne olur dur. Dur dur dur. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Hayır hayır hayır. O zaman şöyle bir şey yapmamız lazım. Son üç yüz doksan yedi dolarımızın bir kırk seviye ücretsiz kasamız gelmiş. Hemen onu açalım. kırk bir level bile olmuşuz. Sağ üstte gösteriyor. <clears throat> Sat şunu. Şu dört yüz doksan bir dolara şunu al bir tane. iki yüz yirmi iki dolar. Sonra iki yüz yetmiş dolarımız kaldı. Şunu da alalım bir tane. Hemen açalım şu kasayı. Ücretsiz. <clears throat> Hadi bakalım. Hemen bunu da sattık. on dolar çok güzel. on üç dolarlık bir skinimiz var. dört yüz dolarımız var. Şuradan katlayabiliriz. Attack on Titan'dan bir de otuz dolar açıp bir deneyelim hemen.
Oha, elli üç dolar çok güzel geldi. Güzel güzel. Keşke bıraksaydım, satmasaydım ya. Şuradan yüz yirmi dolar verip hemen bir şey alayım. Yüksek bir şey alalım, upgrade'e götüreceğiz. <clears throat> yüz yirmi dolar verdik. Güzel bir şey ver hadi oğlum. Bunun fiyatını bilmiyorum. Umarım pahalıdır. kırk üç dolar. Of. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Dur yok, buradan değil ya. Başka bir kasa bakayım. Başka bir kasa bakayım. Başka bir kasa. Şu Royalty yetmiş beş dolarlık bir kasayı bir deneyeyim. Bu güzele benziyor. Hadi bakalım. Hadi. Bu pahalı olabilir. Ucuz da olabilir. sekiz yüz dolarmış, pahalı değil. altmış dört dolarımız oldu. Şu Lady Luck yok, kötüydü bu ya. Bakalım. Top Battle. Of, iki yüz dolar. Çok az paramız kalıyor ama olsun. otuz yedi dolarımız kaldı. Hadi. Hadi güzel bir şey ver. iki yüz dolar verdik. Hayır ya, bu çok ucuz ya. altmış iki dolar evet. Yani kasaya göre ucuz. Normalde altmış iki dolar pahalı arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yok. Son otuz yedi dolarla bir Attack on Titan açayım. Sonra upgrade'e gideceğiz. Hadi bakalım. Attack on Titan'dan yüksek bir şey ver bana hadi. Hadi lan. Hadi. yirmi sekiz dolar tamam. yüz elli beş dolarımız var. Select all. Ha yok, hepsini sat diyor, yok. Upgrade'e gidiyoruz arkadaşlar. Son şansımız. altmış iki doları bir buçuk katı. Bir tane iki yüz yirmi dört dolar hemen alalım. yüz elli beş iki yüz yirmi dört yapabilecek miyiz? yüz elli beş dolar iki yüz yirmi dört dolar yaptık. Hızlı hızlı katlayacağız. Bir daha upgrade'e koyuyorum. Devam mı tamam mı? yüzde on sekiz çok az. kırk beş. Deneyelim. iki yüz yirmi dört doları kırk, dört yüz kırk yedi dolar yapabilecek miyim? Hadi. Hadi lan. Tamam geldi. Ne olur. Dur. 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 Tamam güzel. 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 dört yüz kırk yedi dolar. İki katı ne var? Bu sefer solda bitireceğim. M dokuz bayonet hadi. Hadi lan. Hadi. Solda bitirdim. Gelmedi. Sağda bitirseymişim keşke. İlk defa bir videoyu zararla kapattık. yedi dolarımız kaldı. Lanet olsun. Bir sonraki videoda daha çok katlayacağız. Söz veriyorum. Kanalda yeniyseniz kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Promosyon kodumu da kullanmayı unutmayın. Bay bay.